Tekkeköy Belediye Meclis Haziran ayı toplantısında dört madde görüşüldü.
İki gün önce ilçemizde vatanın savunması ile alakalı genç bir yavrumuzu şehadete, şehitlik mertebesine yükselerek ahirete, ahirete yolcu ettik. Rabbim bütün şehitlerimize ve onun nezdinde gazi olmuş, rahmeti Rahman'a kavuşmuş bütün gazilerimize de Rabbim rahmeti ile muamele eylesin. Metin okunmasını
Dört gündem maddesinin görüşüldüğü Tekkeköy Belediye Meclis Haziran ayı toplantısına Meclis Başkan Vekili Aydın Karmil başkanlık etti. Mecliste imar planlarını ilgilendiren iki madde Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yetiştirilmek üzere görüşülüp karara bağlanırken, diğer iki madde ise daha kapsamlı görüşülmek üzere ilgili komisyonlara havale edildi.
kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yapacağız. Evet, ilgili komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.